Ay benim bu sihirli güçlerim yok ya. Sanki başıma hep bir şey gelecekmiş gibi. Bir de sıcak. Ay bayılacağım. Perileceğim. Ay şu şatonun penceresini açıver hadi. Hakikaten bayılacağım. Çok sıcak burası.
Camları açmayayım da bir rüzgar estireyim, ferahlarsın.
Bayılırsan bayıl. Ben seni sihirle ayıltırım. Zaten bundan sonra sürekli bayılacaksın. Ben de seni sürekli ayıltacağım canım.
İşte Periliçe'nin şatosuna geldik.
Ne kadar güzel bir yer burası.
Sen hiç daha önce şato gördün mü?
Yani gökyüzünde gezerken gördüm evet ama yani babamla normal bir evde yaşıyorduk biz.
İçeriye girmeye hazır mısın Pera?
Hazırım. Annemle artık yüzleşmek istiyorum.
Periliçe'ye sesleniyorum bak.
Niye?
Tıpkı fanilerin bir eve girmeden önce kapıyı çalması gibi. Biz periler de birbirimizin şatosuna gelince içeriye girmek için izin istiyoruz.
İyi. Demek ki babamdan öğrendiğim şeyleri burada da kullanabileceğim. Hem de sizden bazı şeyleri öğrenebileceğim.
Sesleniyorum bak.
Seslen seslen.
Periliçe!
Ah, işte geldiler. Efendim Eda'cığım.
Bahçenizdeyiz. Gelebilir miyiz?
Elbette gelebilirsiniz. Biz de sizi sabırsızlıkla bekliyorduk zaten.
İşte geldik.
Dik.
O da burada. Aramızda anlaştık. Şimdilik görünmez. Annesini izliyor.
Ne? Bana niye bakıyorsun annesini derken filan? Ha?
Pera adı sana ne çağrıştırıyor Pakize hala?
Pera mı? Ne diyor nene? Bir sözlüğün var mı senin? Pera mera. Ne bu böyle şifreli şifreli konuşmalar filan ha?
Pera. Beyoğlu'nun eski adı. Anne. Aynı zamanda babam İlhan'la tanıştığın otelin de adı.
Ne? İlhan? İlhan? Ah! Ah!
Ayol, bu kız doğru mu söylüyor? Pakize'nin kızı mı?
Bayılma, ayıl.
Beni hatırladın mı diye sormayacağım bile. Doğurduğundan beri hiç görmedin ki.
Ah! Ah! Ay. Ah.
Bayılıp bayılıp durma. Kızın gelmiş. Niye hiç arayıp sormadın? Niye bir çocuğun olduğunu bilmiyoruz? Niye kocan olduğunu bilmiyoruz? Niye?
Niye?
Ay. Onun babası benim kocam değildi.
Kocandı.
Değildi.
Kocandı.
Değildi.
Kocandı.
Aa, değildi dedim. Bir perinin bir faniyle kıydığı nikah evrende geçerli olamaz.
Dudu, baksana yahu, bu Pakize ne zırvalıyor böyle?
Bırak şimdi peri yasasını, Türk Medeni Kanunu'nu.
Beni niye bir kez olsun aramadın?
Ben anne olmaya hazır değildim. İyi bir anne olamayacağım için de seni doğurmamaya karar verdim. Yazık günah olmasın diye. Ama sen ne yaptın? Bana sormadan pıt diye çıktın gittin.
Ne?
Evet yaptım. Çünkü babamın ne kadar iyi bir insan olduğunu gördüm. Ve bu dünyaya geldiğime bir kere bile pişman olmadım. Ama sen ne yaptın? Beni doğurduğun gün çektin gittin.
Bir dakika, bir dakika. Baban annenin peri olduğunu biliyor muydu?
Seninle hep aynı kaderi paylaştık.
Onu bile yaptın yani kıskançlığından. Bir de adamı köpek yapsaydın bari.
O kimseye bakmazdı. Yani istese bile bakamazdı. Kördü, kör.
Tüh rezil.
Vicdansız, utanmaz. Benim bile ağzımı bozdurdun, hem de kızının yanında.
Önemli değil. Her şeyi anlayacak kadar büyüdüm ben. İstediğinizi söyleyin. Söylemeseniz de hissederim. Bugüne kadar sizin bu düşündüklerinizi içimden söyleyerek yaşadım ben.
Benden hep nefret ettin yani.
Ben de olsam ben de nefret ederdim.
Ben de.
Ben de. Ben zaten nefret ediyordum. Ha böyle ha öyle.
Niye bunca sene sonra karşıma geldin? Ha? Baban mı gönderdi seni?
Hayır. Ben kendim geldim. Babam öldü.
Ve benim senden başka hiç kimsem kalmadı.
Anne ya niye inat ediyorsun? Sihirle yap.
Ay Eda, gitgide anneannene benzemeye başladın. Ya baban inebilir her an, yakalanırız. Olmaz. Her zaman sihir olmaz. Ah, ah, ya, ah benim eski kocam geri gelmiş.
Günaydın, günaydın.
Günaydın. Hadi geç bakalım yerine otur.
Ah.
Hı.
Evet.
Çok iyi görünüyorsun.
Evet öyleyim ya. Ya vallahi insan yani hastalanmayınca iyi olmanın önemini anlayamıyor vallahi.
Tabii.
Bu arada ben bu hastalık sırasında bayağı bir kilo vermişim herhalde bak. Son noktasına kadar şey yaptım, sıktım kemeri.
Hadi otur gel, güzel sağlam bir şeyler ye de bir an önce kendine gel.
<laughs>
Ha.
Tamam.
Evet. İşe gidiyorsun değil mi bugün?
E tabii gideceğim ya. Yazık, her şey Yavuz'un başına kaldı ya. Olacak gibi değil, çocuğa ayıp oldu.
Doğru.
Ya ben bir şey merak ediyorum. Halan niye öyle sabahın köründe apar topar çıktı gitti Betüş?
Sonra anlatırım.
Günaydın.
Günaydın canım. Hadi gel bakalım.
Günaydın. Ya söylesene niye öyle gitti hakikaten?
Anlatırım dedim ya. <clears throat> Çay mı kahve mi? Çay hazır.
Ha. Çay koy.
Tabii.
<laughs> Ne haber kızım?
Çay koyayım.
İyiyim baba, sen?
İyiyim iyiyim, ben de iyiyim.
Hadi başlayın kahvaltınıza bakalım. Eda beyaz peynir. Sadıkçığım.
Oh.
Yani doydun mu, doyabildin mi?
Ne doyması, doydum, harikaydı her şey ya. Şu nimetlere bak ya, ellerine sağlık, ellerin dert görmesin ya. Neydi o hastayken devamlı vıy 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 çorba içtim artık. Tiksindim yani çorbadan. Oh.
Ay afiyet olsun canım.
Sağ ol, sağ ol hayatım. Vallahi çok güzeldi, çok güzeldi. Oh be, dünya varmış vallahi.
Anne, Eda ne izliyor böyle yine?
Bilmem hayatım, sesini duymuyorum ki.
Duyamazsınız çünkü birileri kumandayı saklamış. Ağız okuyarak anlamaya çalışıyorum.
Pakize Hala mı açtı televizyonu giderken?
Evet, herhalde o da kumandayı bulamadığı için sana sinir olup da gitmiştir.
Aa çocuklar ne oluyor ama sabah sabah nedir bu kumanda böyle telaşı savaşı, anlamadım yani.
Eda'cığım, bir daha bu saatte ve öğleden sonra evdeyken bu kanallar izlenmeyecek. Tamam mı?
Ceren, yavrum, ben ne oluyoruz anlayamadım yani. Ya kumanda saklamalar, televizyonu kapatmalar niye?
Babacığım, bu küçük kızınız var ya, sabah hepimizden önce uyanıyor, Pakize Hala'nın televizyonda açık bıraktığı abuk subuk dizileri izliyor. Ben de gece su içmeye kalktığım zaman görüyorum ve kumandayı aynen buraya saklıyorum.
Tüh ya, bir oraya bakmamıştım.
Hayatım, sen de kumandayı oralara saklayacağına televizyonu kapatsana.
Ya anneciğim onu da denedim ben. Ama böyle başında davul çalsak uyanmayacak Pakize Hala var ya. Televizyonu kapattığım an uyanıyor, aç diyor ve uyumaya devam ediyor. Ay iyi ki gitti de kurtulduk.
Eda, sen ne dizisi izliyorsun bakalım?
Gündüzleri akşamki dizilerin tekrarları var, onlara bakıyorum. Evet anneciğim ya, o kadar yazık ki onlara. Bir problemleri bitmeden öbürü başlıyor. Yani geçen gün Pakize Hala'yı dizi seyrederken ağlarken yakaladım.
Pakize ve ağlamak. Ay ne kadar şaşırtıcı bir ikili.
Hatta ben de azıcık izledim. Ben de duygulandım, ağladım.
Bak benim güzel tatlı kızım. Sen daha küçüksün ama ben sana bir baba nasihatı vermek isterim. İster kulağının bir köşesinde tut, ister tutma.
Ne baba?
Yavrum diyorum ki yani ruhunu besleyecek şeylerle hani biraz meşgul olma, ne?
Hayatım, şimdi ruhunu besleyecek şeyler derken yani biraz daha açık anlatman lazım. Eda'nın anlayacağı şekilde. Yani canım benim, babam demek istiyor ki ruhunu besleyecek şeyler. Yani güzel müzikler dinlemek, böyle arkadaşlarınla güzel oyunlar oynamak, hayal gücünü geliştirecek, seni düşler dünyasına götürecek harika kitaplar okumak.
Hı? İşte yani böyle şeyler demek istiyorum ben de. Bak güzel kızım bak. Şu kapıdan dışarı çıktığımız zaman gerçek hayatta sıkıntısı, üzüntüsü olan insanları zaten görüp üzülüyoruz değil mi? E sonra bizim aile içinde olsun, çevremizde olsun, iş yerimizde olsun bir yığın sıkıntılarımız oluyor. Bunlar için de üzülüyoruz.
Evet.
E bir de yani üstüne üstlük böyle üzücü filmleri izleyip ağlamanın ne anlamı var? Onun için izleme yani.
Yani mazoşist miyiz onları izleyeceğiz bir de? Ben babama katılıyorum.
Mazohist de baba.
Yavrum, Betüş. Peki. Şimdi sana acı veren bir şeyden vazgeçmeyip o acıya devam eden, bundan zevk alan kişi.
Hı.
Şunu anladım ki Pakize Hala bilinçsiz.
Tabii kızım, yani o anne olmadığı, çocuk sahibi olmadığı için bazı şeyleri bilemiyor olabilir. Ama bu dizilerin sayısı çoğaldıkça bu tür kavramlar artık olağan gelmeye başlayacak insanlara, tamam mı? Ve bu da doğru değil benim için. O yüzden ben çocuklarımı bu tür diziler izleyerek böyle kötü kavramları olağan olarak görmelerini istemiyorum. Böyle yetişmenizi istemiyorum. Anlaşıldı mı?
Eda ben anladım. Sen de anladın mı?
Galiba anladım.
Aferin. Aferin benim çocuklarım.
Peki başka şeyler izleyebilir miyim? Kumandayı mesela ben ele geçirip, hayır bu bana göre değil, ben başka şeyler izlemek istiyorum diye evde savaş çıkarabilir miyim?
<laughs> Şiddet, yani içindeki kahramanlar birbirini dövmüyorsa, birbirine vurmuyorsa, birbirine kötü söz söylemiyorsa, yani şiddet içermiyorsa işte o tip çizgi filmleri, masalları hepsini izleyebilirsin. Hatta onları izlemek için bizimle savaş, yok <clears throat> savaş demeyelim de bizimle mücadele bile edebilirsin.
Hı.
Ama masallar? Masallarda da kötüler var.
<laughs> Var tabii hayatım. Ama hiçbir masal kötüyü haklı çıkararak bitmez.
Hah.
Önemli olan da budur işte. Hadi bakalım şimdi herkes işine gitsin artık. Çok güzel bir konuşma oldu ama sonunu getirmemiz lazım. Ben de bugün kafeden dönerken sana güzel hayaller kurduracak, böyle çok güzel masallar, kitaplar, CD'ler getireceğim ki onları beraber izleyelim, okuyalım. Olur mu canım?
Ben de alırım, hatta seve seve alırım.
Ah benim, ah benim güzel kızlarım. Aferin. İşte siz busunuz. Size bu yakışır. Aslına bakarsan yani bu konunun açılması çok iyi oldu biliyor musun Betüş? Yani tamam, yani ben hastayken bana baktı etti. Ona minnettarım bu konuda ama aslında gitmesi bence çok hayırlı oldu.
Ah! Gerçekten mi?
Hı hı.
Biz hazırız.
Biz hazırız. Aferin size. Ah anneanne.
Ah! Anneanne!
Aç bakalım. Ay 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 ay.
Herkese günaydın.
Hoş geldin, hoş geldin.
Anneciğim hoş geldin. Aa, Taci Bey de gelmişler.
Canım benim, canım.
Yavrum, kızım öyle bıcık bıcık sevme hayvanı. Çok yaklaşma, uzaktan sev. Yani tüyü müyü kaçar, Allah korusun sonra başımıza iş alırız yani.
Niyeymiş ayol? Ben senelerdir Taci'ye sarılarak uyuyorum. Hiçbir şey olmaz.
Ah aslan karım benim.
<laughs> Olmaz tabii Sadıkçım, şimdi sen de nereden çıkartıyorsun? Hoş geldin anneciğim, ne haber?
Ne olsun? Her şey bildiğin gibi.
Of evet anneanne ya. Uyuyoruz uyanıyoruz hep aynı şeyler. Böyle okul, kafe, ev, ders.
Ah ah, sonra bu günleri çok arayacaksınız ama. Hadi Eda'cığım gel biz oturalım canım.
Anne, daha kızımız ergenlik çağını aşamadı. Niye dersen bak dersleri iyi. Erkek arkadaşıyla hiçbir sorunu yok, arası çok iyi. Kafede çalışıyor, para kazanıyor. Ama neymiş efendim hanımefendi böyle sıkılıyormuş, böyle değişik renkli şeyler istiyormuş.
Tabii canım, onlar genç oğlum. Arada tatile matile ihtiyaçları var.
Ne? <laughs> Biz siz öyle mi?
Aa, hay ben 16 yaşında sırt çantasını takıp dünya turuna giden çocuklar biliyorum. Senin kızın 18'ine girecek.
Anneannemi duydunuz Sadık Bey.
Sen gitmiyor muydun kızım?
Ha işinize gelmedi değil mi? Tabii anlıyorum ben sizi.
Güle güle.
Anneanne ben gidiyorum.
Nereye kızım? Bugün cumartesi.
Abime gideceğim sonra da kafeye.
Hadi kızım ben seni geçireyim gel.
Görüşürüz anneanne. Görüşürüz.
Neyse hadi öptüm.
Yani söyle söyle ondan sonra.
Gülme.
Peki.
Gülme. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Ay çok alemsiniz hepiniz. Sadık, sen işe gidiyor musun?
Aa, evet gideceğim ya. Ya hasta yattığımda bir yığın iş kaldı. Onları halletmem lazım. Bir de hafta sonu birkaç kere gitmem lazım. Çalışmam lazım. İşlerimi bitirmem lazım. Hadi ben gidiyorum.
Betül sen?
Ha gideceğim anne, ben de kafeye gideceğim de bugün çocuklar iyice bir uyusun dedim. Ben açacağım kafeyi, yarım saate kadar çıkmam lazım evden.
Hadi bir an önce çık da Dudu son dedikoduları Betüş'e aktarsın.
Yavuz işe gitti mi?
Gitti.
Ha.
Hadi ben çıktım.
Keşke güle güle.
Hadi görüşürüz.
Toprağı da getirseydin keşke. Yani evde yalnız mı kaldı?
Toprak şaşırtıcı bir şekilde bugün evde değil. Babasından izin aldı. Arkadaşlarıyla buluşacakmış. Geç gelecekmiş.
Ha.
Herhalde o da genç kız olmaya başladı.
Siz benden bir şey mi saklıyorsunuz?
Aa, olur mu öyle şey Eda'cığım?
Aa, ne alakası var kızım? Ay bilmiyorum anne, yani hem komik hem de üzücü aslında.
O kız var ya o kız, opera. Pakize'nin hakkından o gelecek. Şuraya da yazıyorum.
Nasıl gelecek Pakize'nin hakkından?
Canım ben 7/24 onları izliyorum. Herhalde zekasını, kurnazlığını annesinden, iyi niyetini de babasından almış. Yani Pakize kapıdan kovsa bacıdan girecek, gitmeyecek. <laughs> Evlenmeden gitmem babamın vasiyeti diye Pakize'nin başına öyle bir gagalıyor ki gitmeyecek, başında duracak. O da tabii Pakize ona bunca senedir annelik yapamadığı için anne olmayı öğretene kadar başında duracak. Şuraya da yazıyorum. Demin buraya yazmıştım. Şimdi buraya yazıyorum. Gör bak.
Ya görelim bakalım yani, hiç belli olmaz. Belki de bizim yapamadığımızı o yapar.
Yapar.
Annesini kızı dize getirir. Olur mu? <laughs> Olur yani.
<laughs> Olur, olur bak gör. Ben sonuna kadar Pera'nın yanında olacağım.
Ben de.
Ben de.
Ben de erken doğdum ama annem yine de beni bırakıp kaçmadı. Hem beni çok seviyor hem de ben ne istersem yapıyor. İşte annelik bu demek.
Evet, bu demek. Ben de iki evlat büyüttüm. İnsanın yavrusu şurasında kocaman bir yerdedir. Hayır anlamıyorum, bu Pakize'de hiç mi bu hisler yok?
Yok anneciğim vardır tabii yani o kadar da vicdansız olma lütfen. Da belki o hislerini içine gömmüştür bilemeyiz ki. Yani hem ben daha anne olmaya hazır hissetmeden yanlışlıkla hamile kaldım diyor.
Oldu. Çocuk da olsun sonra kaç.
Anneciğim öyle değil yani çocuk vaktinden çok önce doğmuş biliyorsun. Yani o aslında aldırmak istiyormuş çocuğunu. Yani yanlış anlama ne olur ben senin tarafındayım. Bak Pera'yı çok sevdim. Yani iyi ki yanımıza geldi, iyi ki hayatımıza girdi. Gerçekten. Ama yani bu dünyada anne olmayı çok istediği halde buna kendini hazır hissetmeyen, bu yüzden de çocuk doğurmak istemeyen, çocuğunu doğuramayan bir sürü anne var.
Canım hani insanoğlunun anne olanı bile korunuyor çocuk istemediği zaman. Yani Pakize bunu hiç mi akıl edemedi? Üstelik de peri. Şimdi konuşturma beni çocuğun yanında.
Canım Pakize halayı biliyoruz yani. O böyle biraz tutkulu bir kadın hani Faruk Bey falan. <clears throat> Yani demek ki öyle oluvermiş bir kaza.
Heh, işte bu da kaza geliyorum demez.
Neyse anneciğim, Eda'nın yanında bu konuyu daha fazla uzatmayalım istersen. Zaten benim kafeye gitmem gerekiyor. Gidebilir miyim?
E tabii seni gökyüzüne alalım buyur.
<laughs> Canım benim. Sihirli günler sana. Hoşça kalın.
Sihirli öpücükler.
Sana da.